Bazı videolar vardır ki izlediğiniz zaman içiniz burkulur. Aslında o video belki içinde gülücükler, kahkahalar barındırabilir. Belki de hüzün barındırır. Ama gerçekten de izlediğimiz zaman içimizi burkan videolar vardır. Bugün aslında ben size öyle bir video izleteceğim birazdan. O video Sena'nın videosu. Sena Düzgün'ün hayatını kaybetmeden önceki arkadaşlarıyla birlikte son eğlendiği geceye dair bir görüntü. O görüntü dosyadaydı, soruşturma dosyasındaydı. Sizin için o görüntüyü e, birazdan yayınlayacağım. Ama o görüntüyü sansürleyerek, yani daha doğrusu sansürden kastettim, blurlayarak yayınlayacağız. Buradaki amaç da çünkü rahmetlinin anısına ve oradaki diğer kızlarının e, anısına, inancına saygıdan kaynaklanarak. Çünkü başları açık bir e, video olduğu için de e, tarafımızdan blurlanmış bir görüntüdür. Ama orada kahkahalarını, gülüşlerini, nasıl eğlendiklerini son günlerde e, sizlere izletiyor olacağım. O yüzden diyoruz ya, birinin son gülüşü, son dansı, o son dediğimiz işte her şeyin yolunda değişi e, gibi böyle cümleler vardır. İşte Sena'nın da son eğlendiği, belki de arkadaşlarıyla bolca kahkaha attığı, eğlendiği son an olduğunu sizlere söyleyebiliriz. Bu videoda izleyeceğiniz görüntülerde dediğimiz gibi Diyarbakır'da hayatını kaybetmiş olan ve dosyaya göre, şu anki iddialara göre hayatını sonlandırdığı iddia edilen Sena Düzgün'ün son anları yer alıyor arkadaşlarıyla birlikte.
Hayatının belki de en güzel günlerinden birisi olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü baktığınız zaman ne kadar güzel eğleniyorlar. Pırıl pırıl böyle gençlerimiz eğleniyor olarak görüyoruz. Ama maalesef ki o son yaptıkları yastık savaşıyla birlikte söyledikleri son şarkı oldu. Sena Düzgün ve arkadaşları için söylüyorum. En son andı diyebiliriz. Çünkü arkadaşlarıyla Sena güldü, dans etti, eğlendi ve şarkı söyledi. Ama o görüntüler çekilirken kimse bilmiyordu. Çünkü o gece aslında Sena'nın hayatında gördüğü son güzel karelerden birisiydi. O yüzden de birazdan size onları aktarıyor olacağım ve soruşturmadaki son bilgilere de değiniyor olacağım. Fakat öncesinde şunu söyleyeceğim. Son bir haftadır e, bir izin yapmıştım. Doğal olarak ki bir video açmadım ama soruşturmada da herhangi bir gelişmenin de olmadığını belirtelim. Çünkü şu an e, soruşturma kapsamında en önemli belge bekleniyor. Adli Tıp Kurumu'ndan gelecek olan otopsi raporu bekleniyor. Henüz daha otopsi raporu gelmedi. Otopsi raporu geldikten sonrasında Adli Tıp, Adli Tıp'tan gelecek olan ve Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığına gönderilecek olan o otopsi raporundan sonra aslında soruşturma daha da derinleştirilecek ve ona göre de Sena Düzgün soruşturmasında hangi yol izleneceğini de aslında bizler de hep birlikte görüyoruz. Çünkü dosyaya baktığımız zaman hala birçok soru işaretini kendi içinde barındırdığını belirtelim. Bunların bir kısmını daha önceki videolarımızda sizlere aktarmıştık. Ancak e, o soru işaretlerini giderebilmesi için Adli Tıp Kurumu'ndan gelecek olan otopsi raporunun da gelmesi gerekiyor. Çünkü hep birlikte şunu soruyoruz. Aslında günlerdir hepimizin kafasını kurcalayan Sena'nın hayatını kaybettiği an itibarıyla böyle baktığımız zaman da hep şu soruları soruyoruz. Nasıl oldu da e, bu genç hayata bu kadar bağlı e, görünen güler yüzlü bir e, kız bir anda aramızdan ayrıldı? Sena'nın ölümüne dair de çok fazla soru işaretleri hala giderilmiştir. Adli süreç dediğimiz gibi devam ediyor. Ama e, bunların hepsini toparlayacak olursak da bu Sena'ya o gülüşünü e, sonlandıran ya da gülüşünün sonlanmasına vesile olan kişi olarak da Diyarbakır Dicle Üniversitesi'nde İlahiyat Fakültesi hocası Ahmet'in adı geçiyor. Ahmet'e dair soruşturma dediğimiz gibi halen devam ediyor ama bir taraftan da okulun yürütmüş olduğu bir soruşturma var. Hem e, disiplin hem de ceza soruşturması Ahmet'le ilgili olarak da devam ediyor. Bildiğim kadarıyla dün Sena'nın annesinin, babasının üniversite yönetimi tarafından ifadesi alındı. Aynı şekilde yine Sena'nın okuldaki arkadaşlarının da ifadesi alındı Ahmet'e dair ve oradan çıkacak da bir rapor önemli. Çünkü oradan çıkacak raporla da birlikte o rapor ÜYKÜ'de gönderilecek ve e, Ahmet'in e, muhtemelen ya da e, soruşturmanın seyrine göre de belki de e, bu anlamdaki öğretim görevleri hayatı son bulmuş da olma ihtimalinin var olduğunu belirtelim. Yavaş yavaş videoya geleceğiz ama öncesinde bana çok sık sorulan sorular oluyor. İşte e, Sena Düzgün hayatını işte kaybetti, nerede kaybetti, nasıl kaybetti, neden hemen bulunamadı gibi birçok böyle sorular soruyor. Ben aslında sizin için e, Sena'nın son bulunduğu, çobanların bulmuş olduğu o ağaçtaki görüntüsüne e, dair, çekildiği alana dair bir video yayınlayacağım. O ormanlık alanın videosunu yayınlayacağım. Kısa bir video. Sonrasında da dediğimiz gibi son anlarındaki o son gülüşünün, son eğlencesinin, son kahkahasına geleceğiz Sena Düzgün'ün. Ama tabii ki şunu da belirtmeden edemeyeceğim. E, ısrarla benden e, Sena'nın o çobanlar tarafından bulunduğu görüntünün, e, videonun yayınlanmasını istiyordu ve maalesef ki Telegram'da bazı hesaplar bunu yayınlamışlar. E, daha önce de söylemiştim. E, rahmetlinin e, anısına saygı çerçevesinde e, rahatsız edici görüntüler olduğu için e, o görüntüleri e, yayınlamadığımızı belirttik. E, ama Telegram'da bu görüntüler e, yayınlanmış. O yüzden benden lütfen şunu da talep etmeyin. İşte hani yüzünün açık olduğu görüntüyü de yayınlamamı e, talep etmeyin. E, onu da e, yüzün açık haliyle yayınlayamam. Çünkü hem orada e, başka kızların olmuş olması hem de Sena'nın inancı gereği e, yüzünün kapalı ve hatta biliyorsunuz yani peçeli olduğu için de e, ona saygıdan kaynaklanarak da videoyu blurladığımızı tekrardan belirtelim. Ama isterseniz öncelikli olarak Alperen bu orman görüntüyü bir verebilir miyiz? Ormandaki görüntü. Bakın işte şu ağacı görüyorsunuz. İşte e, rahmetli Sena e, Düzgün'ü çobanlar bulduğunda işte bu e, ağaca e, ağaçta bulmuştu. Onu belirteyim. İşte etrafa yine bakacak olursak da ormanlık alanın böyle bir alan olduğunu size söyleyelim. Ve e, Sena'nın iddialara göre bu e, ağaç alana biraz böyle hani e, çıktı ve çıkarken de feracesinde aslında bazı alanlarında yırtıklar olduğu da e, özellikle kolunun arka kısmında e, gelecek yerlerde e, yırtıklar olduğu ve ağaç e, artı olduğu da e, ilk tespitlerde belirlenmiş durumdaydı. O yüzden de bazen soruyorlar işte nasıl çıktı, oraya çıkamazdı, nasıl oldu, o ağaç nasıl öyleydi diye görüntü. Bu ağacın hani durumunda bu olduğunu söyleyelim. Biraz e, yan tarafa doğru, sağ e, tarafa doğru eğilmiş olan bir ağaçtan bahsediyoruz. Ve e, rahmetli de çobanlar bulduklarında bu ağaçta e, Bulduklarını da altını çizelim. Bunun da soruşturma dosyasında yine yer aldığını da belirtelim. Tamam, bu görüntü alabiliriz Alperen. Şimdi dediğimiz gibi birazdan o diğer görüntüye geleceğiz. Ve o diğer görüntü yine dediğimiz gibi e, hepimizin böyle bir insan olarak e, izlediğimiz zaman da mutlu olacağız. Mutlu olmaktan kastettiğim şu anlamda söyleyeceğim. Çünkü gülen, neşeli, e, orada kızların eğlencesini, bir yastık savaşını görüyor olacağız. O yüzden de bunun e, soru işaretleriyle birlikte hayatını kaybetmesine yeniden neden olacaktır. Çünkü bu görüntü Sena hayatını kaybetmeden çok kısa bir süre içerisinde kaydedildi. Yani kırk sekiz saatlik bir zaman diliminin olmadığını belirtelim. Çok yakın bir zamanda bu görüntü kaydedildi. Şimdi bu görüntüye baktığımız zaman da e, böyle hani depresyonda, bunalımda, kendini kötü hisseden ve kötü hissettiği için de hayatını sonlandıracak derecesinde bir profil olmadığını belirtelim. Tabii ki bizler uzman değiliz. E, tabii ki bir e, psikiyatr değiliz. Fakat görüntüye baktığımız zaman orada eğlenen e, kızları görüyoruz. O yüzden de isterseniz artık o videoyu bir e, yayınlayalım. Alperen, ben şimdi susacağım çünkü video sesli bir video. Sesli haliyle birlikte o videoyu yayınlayabilir miyiz?
Öldürürüm. Başlattık mı?
He.
Ben değilim. Ben
Bana gelirse sizi döverim. Bana gelmesin.
Ama biz ikimiz artık.
Kızlar. Vallahi hepinize tek tek savaşırım ha.
Buraya gel.
Oh my god. Gelmesin bana.
Ya sen kimsin?
Gel çalış.
Kızlar hadi gelin.
Tamam gel. Gel gel. Gel ben de bir şey senle Nisa. Hayır. Gel sen niye bir şey yapıyorsun?
Beni, Gelin.
Beni katmayın.
Burayı çek. Nisa o, o küçük karıdır. O her şeyi konuşar. Oh kadın çekme, o konuşuyor bir aklı çıkıyor.
Çek bebeksi tenimi çek. Dostum düşmanı görsün çek. Oradan çek, buradan çek. Kralı çek, kraliçeyi çek. Görünce hepsini dertlenecek. Uğraşmıyorum değmeyecek. Allah'ım sana üstüne çek.
Tamam kızlar hep.
Onları boş ver numaracı. Sen bizi çeksene kameracı. Eğlence burası şapatacı. Boş işleri bırakacı. Akıyor asalet. Bir adım cesaret.
Tamam susar mısınız artık ya?
Sözde ders çalışacaktı, beni rahatsız.
Kaydedip yeniden başlayalım.
Ama yeter.
Elleri Peygamber. Kızlar hadi.
Öldürürüm.
Başlattık mı?
He.
Öldürürüm.
Başla.
Bana gelirse sizi döverim. Bana gelmesin.
Kızlar.
Kızlar. Vallahi hepinize tek tek savaşırım ha.
Oh my god.
Gelmesin bana.
Ya sen kimsin?
Gel çalış.
Kızlar hadi gelin.
Gel gel. Gel gel.
Gel ben bir şey senle Nisa.
Hayır.
Gel sen niye bir şey yapıyorsun?
Beni, kat... Beni katmayın.
Gelin. Burayı çek Nisa. O, o küçük karıdır. O her şeyi konuşar. Of kadın çek o konuşuyor bir aklı çıkıyor.
Çek bebek tenimi çek. Dostum düşmanı görsün çek. Oradan çek, buradan çek. Kralı çek, kraliçeyi çek. Görün hepsini dert edecek. Uğraşmıyorum değmeyecek. Allah'ım sana üstüne çek.
Tamam kızlar hadi.
Onları boş ver numaracı. Sen bizi çeksene kameracı. Eğlence burası şabatacı. Boş işleri bırakacı. Akıyor asalet. Bir adım cesaret.
Tamam susar mısınız artık ya?
Sözde ders çalışacaktı, beni rahatsız etmeyin.
Kaydedip yeniden başlayalım.
Ama yeter.
Kızlar hadi.
Şimdi dediğimiz gibi bu videodaki o görmüş olduğunuz aslında e, sarıya yakın, yani hardal rengindeki e, kişinin Sena olduğunu belirtelim. Ve önünde e, o hayatını sonlandırdığı esnasında biliyorsunuz ki bir günlüğü vardı ve odasında da yine aynı şekilde notlarını e, yazmış oldu. O günlük e, olduğunu belirtelim. Kalemin de yine e, biliyorsunuz ki fotoğraflarda vardı. E, yazdığı kalem de aynı şekilde o olduğunu belirtelim. Önünde yine cep telefonu var. Biliyorsunuz o son almış olduğu telefondu. Bir diğer önceki telefonunu bir başka arkadaşına vermişti. Orada işte Sena baktığımızda görüntülere orada yazılar yazıyordu, yazı yazıyordu. Yine kendi e, defterine. Acaba o defterine yazarken son böyle e, notlarını mı yazıyordu? O biliyorsunuz ki e, Ahmet mezarıma gelmesin dediği e, notları mı yazıyordu? Eğer gerçekten e, mesela böyleyse, yani mesela o notları yazıyorsa o zaman şöyle bir şey olabilirdi. Bir insan dışarıdan mutlu görünürken e, içinde ne yaşıyor olabilir? Bakın o videolara baktığımız zaman çok mutlu bir Sena görüyoruz. Arkadaşlarıyla birlikte eğlenen e, Sena'yı görüyoruz. Şarkı söyleyen, oynayan bir Sena'yı görüyoruz. Ama içinde acaba çok farklı fırtınalar mı esiyordu ya da bir e, tartışma yaşadı e, ya da o kahvaltıdan sonra çünkü e, olan bir e, an olduğunu e, belirtelim.
E, acaba oraya başka notlar mı yazıyordu? Tabii bunların hiçbirini henüz daha bilmiyoruz. Ama şunu söyleyebiliriz. Eğer gerçekten de böyleyse içinde neler yaşadığını bilmediğimiz bir şeyde e, isterdi ki, gönül isterdi ki birileri fark etseydi. E, aslında birileri dediğimiz e, Ahmet bunu fark etmiş, defalarca da Ahmet'e bu durumu anlatmış. Ama hiç kimse bu anlamda bir önlem almadığını görüyoruz. Ama hani oradaki notlar içerisinden bilmiyoruz ne yazdığını. Tabii ki bunlar da soruşturma dosyasında incelenecek bir görüntü olduğunu belirtelim. Önemli bir görüntü. Aslında yine dediğimiz gibi baktığımızda hayata ne kadar bağlı göründüğünü görüyoruz. Mutlu olduğunu görüyoruz. Arkadaşlarıyla birlikte, yurttaki arkadaşlarıyla birlikte nasıl eğlendiğini görüyoruz. O yastık savaşında önce arkadaşlarına yaş olarak kendisi büyük olduğu için önce tepki gösterip sonrasında nasıl işte çek kameracı çek diyerekten de nasıl onlara eşlik ettiğini, nasıl onların hepsini eğlendirdiğini görüyoruz. Çok mutlu bir tablo olduğunu yine altını çizelim. Ama bu mutlu anlardan sonrasında maalesef ki Sena'nın cansız bedeni bulundu ve iddialara göre de hayatını sonlandırdığı belirtiliyor. Ama bunların bütün hepsini de önümüzdeki süreçte Adli Tıp Kurumu'ndan gelecek raporla birlikte göreceğiz. Ama işte bu son görüntülerinden birisi. Bu görüntülerin dışında soruşturma dosyasında bir kare daha var. O karede Sena'nın işte o en son gün, yani e, o kafeye gitmesi, kafedeki görüntü, kafeden e, çıkması, elinde sigara vardı, yine elinde siyah poşet var. Onunla birlikte o e, az önce size görüntüsünü göstermiş olduğum video vardı. E, videodaki alana gidiyor, ormanlık alana e, doğru e, gidiyor ve sonrasında da zaten herhangi bir görüntü de yok dosyada, onu da belirtelim. O yüzden de bunun önemli. Sena'nın hikayesine baktığımız zaman da sadece bir e, böyle üzüleceğimiz bir konu değil, genç, böyle mutlu bir e, genç kızın nasıl hayattan e, koparıldığını veya ne oldu da e, bu aşamaya geldiğini görme, e, görmemiz gerekiyor. Görmezden geldiğimiz ya da görünmeyen bir karanlık alan var. İşte amacımız aslında o karanlık alanın aydınlatılması. Ama baktığımız zaman da o karanlık alanda hep Ahmet'in adının çıktığını da belirtelim. Ee, birçok kişi e, konuştuğumuzda şöyle bir şey söylüyorlar. İşte e, Sena'nın e, yaşı büyüktü, on sekizden sonuçta büyük.
E, Ahmet de bekar, ne var bunda olabilir e, diye konuşuluyor. Birincisi, ben böyle düşünmüyorum. Etik olarak bir kere böyle bir ilişki söz konusu dahi olamaz. Etikten kastettiğimiz nedir? Sen, sonuçta Sena'nın öğretmeninden bahsediyoruz. E, öğretmeni olduğu için de böyle bir e, ilişki asla ve asla kendisine bir kere izin vermemesi gerekiyor. İkincisi, Sena'nın yaşının küçük olması, toy olması, hatalar yapabilecek olması ve karşısındaki kişinin de yaşça ondan büyük olması ve bu anlamda da karşı tarafı duygusal olarak manipülasyona uğratmamasının gerektiğini de altını çiz, e, çizmekte fayda var. O yüzden de e, işte Sena'nın hayatındaki bir karanlık bölüm var. Onu ölüme götüren süreçteki karanlık bir alan var. O karanlık alanda da birinci sıradaki isim olarak yazıldığında da Ahmet'in ismini yazıyoruz. Sonrasında birçok isimler yazılabilir. Biliyorsunuz ki yayına avukatıyla birlikte, ailenin avukatıyla birlikte dayısını da yayına almıştık. Dayısı aslında ailesel olarak baktığımızda ilişkilerinin iyi olduğunu söylüyordu. Ama tabii ki arkadaşlarıyla konuştuğumuz zaman da Sena'nın ailesiyle ilişkisinin aslında o kadar iyi olmadığını iddia ediyorlar. Hatta dayısının yayında söylediklerinden sonra da bana çok fazla arkadaşı Sena'nın ulaştı, yazdı, mesaj attı, durumu anlattılar, ailesiyle olan durumlarını anlattılar. Annesinin yine aynı şekilde Dicle İlahiyat Fakültesi'nde okuması, hatta Sena'nın teyzesinin bile orada okuduğunu iddia ettiler. Ee, ve buna rağmen ailenin hani bilmemesi, Ahmet'i sonradan öğrenmiş olması aslında e, çok böyle e, mümkün olmadığının altını çiziyorlardı. Ve yine her fırsatta da Sena'nın aslında ailesiyle arasının iyi olmadığını belirtiyorlar. Tabii ki e, arkadaşlarının dediği mi doğru yoksa dayısının dediği mi doğru? Bunları bizim net bir şekilde ortaya koymamız imkansız. Biz bu tarz böyle delillerle birlikte, görüntülerle birlikte sizlere bu videoları, bu dosyayı anlatıyoruz. E, tamamen deliller ışığında anlatıyoruz. Delillerin dışına çok fazla çıkmıyoruz ya da spekülasyon yapacak ya da e, ortalığı karıştıracak, daha böyle kafa bulandıracak e, böyle iddialar ortaya atmıyoruz. Elimizde ne varsa sizlerle birlikte onları paylaşıyoruz. Ama dediğimiz gibi bu videoda Sena'nın son anları, arkasındaki sessiz çığlıkları ve bu olayın bize anlattığını iyi kavramamız gerekiyor, iyi analiz etmemiz gerekiyor. Hem biz hem de soruşturma yürüten savcılık bu anlamda çok ciddi bir şekilde bir inceleme yapması gerekiyor. Çünkü evet, her zaman için diyoruz ya, bazı vedalar vardır, sessiz olur diye ve biz o sessizliği çok geç duyabiliriz. Maalesef ki biz geç duyduk. Ne zaman duyduk? İşte Ormandaki çobanlar Sena'yı bulduktan sonra biz Sena'nın sesini maalesef ki duyduk. O yüzden de o sesi yükselterek hep birlikte ben, siz, sosyal medyadaki kullanıcılar, bazen size söylüyorum Instagram e, hesaplarından bazı e, bana destek olan talip e, var. Ayrıca e, Diyarbakır işte gündem olsun birçok böyle hesap e, bu anlamda kendi ulaştıkları bilgileri de e, ve belgeleri e, varsa onlar da bana e, bunları gönderiyorlar. Hep birlikte aslında Sena'nın sesi olmaya çalışıyoruz. O sessiz sesi olmaya çalışıyoruz ve onu hayatında bu anlamda kim e, hayatını sonlandırmasına götürecek süreçlerde parmağı varsa da bunların hepsini net bir şekilde ortaya çıkartmaya özen gösteriyoruz. Ama bunu yaparken de altını çizerek söylüyorum, Sena Düzgün'ü de e, hem saygıyla anıyoruz hem de e, anısına da saygı göstermeye çalışıyoruz. Az önceki videoyu istersen Alperen tekrar bir verelim. Bu video önemli. Bu videoyu da e, dediğimiz gibi e, tekrar yayınlayacak olursak da işte burada bu görmüş olduğunuz e, kişi Sena Düzgün'dür. Ölümünden önce önünde not defteri var, kalemi var. E, o not defteri aslında fotoğraflarda daha öncesinde yayınlamış olduğumuz görüntülerdeki o not defteridir. E, ve oraya aslında bütün yazılarını yazıyordu. O yazıları işte hep e, şunu söylüyoruz, bir kısmı Sena'nındır, bir kısmı acaba başka bir arkadaşın mıdır? Tabii o kısımlarını bilmiyoruz. Burada e, yastık savaşı yapıyorlardı. Yastık savaşı esnasında Sena rahatsız olunca işte bakın burada şarkı söylemeye başlıyor. Hatta şöyle de bir yapalım. E, bu bitince e, benim sesimi tekrar bir sessize alırız. Yine Sena'nın sesiyle birlikte o son anlarındaki, mutlu anlarındaki o son gülüşüyle birlikte aslında o videoyu tekrar bir verelim isteyeceğim e, Alperen. Sen bana bir işaret yaparsan ben o esnasında e, susarım. E, istersen şimdi susayım mı? Video yayınlıyor muyuz sesli bir şekilde? Evet Alperen, sen bana bir işaret edersin. Eh, bu videodan dediğimiz gibi çok şey çıkartmamız gerekiyor. Bu kadar hayat dolu, bu kadar eğlenceli, bakın bu kadar e, ne ararsanız hani mutlu, pozitif. Bu videoyu izlediğiniz zaman pozitif olmayan, mutlu olmayan hiç kimse yoktur. Bakın ne kadar güzel şarkı söylüyorlar. Ama bu kız birkaç gün sonrasında, yani kırk sekiz saat yok, birkaç gün sonrasında hayatını sonlandırdığı iddia ediyor. Burada bir problem var. Burada problem var. İşte bizim o problemi sessiz çığlığıyla birlikte Sena'nın duyurmamız gerektiğini altını çizelim diyerek e, hazırsa videoyu geniş vermeye gerek yok Alperen. Yine e, dikey bir şekilde verelim. Çünkü e, genişte çok böyle hani dağılıyor. İzleyen arkadaşlar da en azından e, videodaki o mutlu anı da net bir şekilde hani görsünler. Verebiliriz Alperen.
Bana gelirse sizi döverim. Bana gelmesin.
İkimiz artık.
Kızlar. Vallahi hepinize tek tek savaştırma.
Buraya gel.
Oh my god. Bana.
Ya sen kimsin?
Ders çalış.
Kızlar hadi gelin.
Tamam gel. Gel gel.
Gel ben de bir şey senle Nisa.
Hayır.
Gel sen niye bir şey yapıyorsun?
Beni, kat... Beni katmayın.
Gelin. Burayı çevir. Nisa o, o küçük karıdır. O her şeyi konuşar. Of kadın çekme o konuşuyor bir aklı çıkıyor.
Çek bebek tenimi çek. Dostum düşmanı görsün çek. Oradan çek, buradan çek. Kralı çek, kraliçeyi çek. Görün hepsini dert edecek. Uğraşmıyorum değmeyecek. Allah'ım sana üstüne çek.
Tamam kızlar hepsi.
Onları boş ver numaracı. Sen bizi çeksene kameracı. Eğlence burası şamatacı. Boş işleri bırakacı. Akıyor asalet. Bir adım cesaret.
Tamam susar mısınız artık ya?
Sözde ders çalışacaktı beni rahatsız.
Kaydedip yeniden başlayalım.
Hayır. Ama yeter.
Kızlar hadi.
Evet, izlediğimizde içimizin gerçekten de burkularak izlediği bir video olduğunu düşünüyorum. En azından ben izlediğim zaman içim burkuluyor. Çünkü altını çizerek böyle söylüyorum. Ne kadar mutlu olduğunu görüyorsunuz. İşte Sena'nın bu son mutlu olduğu an olduğunu söyleyebiliriz. Son gülüşü, son e, böyle hani dansı, son oynaması, e, son böyle hani şarkı söylemesi. Adına ne dersek diyelim işte her şeyle son olduğunu, son mutlu olduğu kareler olduğunu belirtelim. O yüzden de bu videonun önemli olduğunu sizlerle paylaşmak istedim. Ee, yavaş yavaş yayınımı e, bitireceğim. E, çünkü biliyorsunuz İstanbul'da hani gündem e, biraz hani e, yoğun. O yüzden başka takip etmem e, gereken konular da vardı. Onları da biraz fokuslanmam gerekecek. Ama bu dosyanın takipçisiyim. Bana sorduğunuz sorular çerçevesinde söylüyorum. Adli Tıp Kurumu'ndan gelecek rapor eli kulağında. E, Adli Tıp Kurumu'ndan çıkacak raporu da sizlerle birlikte paylaşıyor olacağım. Soruşturmadaki son gelinen noktalarıyla sizlerle paylaşıyor olacağımı belirtelim. Ama e, yavaş yavaş burada artık bu videoyu da sonlandırmam gerekecektir. Bu hikayenin daha çok kişiye ulaşmasını e, istiyorsanız da en azından Sena'nın durumunun daha fazla kişiye ulaşması istiyorsanız da bunları e, paylaşabilirsiniz. Sena'nın adını unutturmamak, başka hayatlara dokunabilmek gerekiyor. Başka hayatlara dokunmak ve başka Senalar hayatını kaybetmemesi için biz de mücadelemizi hep birlikte sürdürüyor olacağız. Bu konuda dediğim gibi Diyarbakır Dicle Üniversitesi'nde çok sayıda kişi mesaj atarak e, Sena'yı unutturmamaya, başka Senalar hayatını kaybetmemesi için onlar da mücadele ettiğini, birçok öğrencinin mücadele ettiğini de altını tekrar çizmek istiyorum. Hepinize beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, Allah hepimizin karşısına iyi insanlar çıkarsın ama başta çocuklarımız olmak üzere hepimizi de korusun diyerek bu yayını burada sonlandırıyorum. Ayağınıza taş değmesin diyerek hoşça kalın.